Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken, seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan, mutluydun benden uzakta.
Ha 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 hi hi hi, bu fenomenlerle çok eğleniyoruz ki. Oğuz, çok eğleniyoruz değil mi?
Evet. Ne bu?
Gerçekten çok eğleniyoruz. Ne kadar eğleniyoruz değil mi Mehmet? Mehmet yine yiyor. Ya Cella. <laughs> Bu da küfür ediyor. Çirkin ve pis kel.
Arkadaşlar Oğuz'da yarış ve hiç kimse bir şey Evlat emanetini al, dövüyorlar beni.
Cellat yine millete salça oluyor. Ayağımla konuş, ayağımla. Ayağımla konuş.
Dövecekler beni.
Bunlar da çok eğleniyoruz. Çok sohbet muhabbet falan arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine yiyor, yine yiyor.
Yapma.
Özür dilerim.
Ya sen mal.
<laughs> Toplayacağım.
Bu zaman gibi sakin konuşma yapacağım. Buse Korkmaz.
Güzel, teşekkürler.